Evet arkadaşlar, Bıçkıhane'ye geldik. Bıçkıhane'nin girişindeyiz. Bu demoda tanıtılan yer. Bizim silahlarımız var. Nepal'imiz var, molotofumuz var. Var var ya, idare eder. Yani sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şunu gene de açalım. Polis arabası. Sesler gelmeye başladı zaten. Sakin oynarsak geçeriz. Heyecan yaparsak, ki heyecan mecbur yapacağız. O da ayrı bir konu. Tuzakları nereye kuralım? Hat bir ortam. Şuralara bir bakalım. Şu arka tarafta bir köprü gibi bir şey vardı yanlış hatırlamıyorsam. Aha da orada. Oraya bir tur, iki tur. Buralardan sıkıntı olacak, evet. Tuzakları o zaman buraya kuralım. Yok, bu birincisi oradan gel, buradan mı geliriz? Buradan gelmeyiz ya buradan. Şuraya bir yere koyalım.
Never know what hit 'em.
Bura. Bura. Evet arkadaş demişti, arka köprüye gidersin. Buraya nereden geleceğimi biliyorum ya. O demoda odunlar modunlar var. Odunların yanından aşağı ineceğiz. Az izlemedik. <laughs> Orada kalsın onlar. Ha, canlılık tükendi. Canlılık bir dolsun adamlara bulaşmadan önce. Canlılığımız var mı? Var. Sağlık kokteyli var mı? Var. 4 tane. Bandaj. Allah Allah. Niye aşağı çekilmiyor? Bandaj da var. Sağlık alıp sağlık üretebiliyor muyum? Bandaj üret. Böylesi daha iyi. Şimdi saldıracağım. Yapacak bir şey yok. <laughs> İlk sesler geliyor. Bu yok. La oğlum neredesiniz? Tırsmıyor da değilim. Şuna aha kafa oynadı. Ateş etsem gelmeye başlarlar mı?
God, this
Oho, evlere şenlik. Hadi görüşürüz.
Değiştir, değiştir. Tamam. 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 Nepal'i alabiliyor muyum? Alalım. Evet, evet. Aha şu tahtalar vardı. Güzel. Gitti bayağı. Güzel. Molotof, molotof. O yanlış tuş. Molotof tamam. Hop.
Many.
Hop. Çok fazla evet.
Stacks of logs. Yeah, these would blow up.
Molotof değil. Heh. Sürüye bak. Artık canlılığı tazeleme bas.
Their attention.
Hadi bayağı gitti, bayağı gitti. Sakin olup şurada dönüp hızlanıp dönüp odak yapıp şarjörü değiştirelim. Molotof değil de tam parça değiştirme el bombasını alalım.
Yürü bakalım. Gitti. Birçoğu gitti. Gene gitti. Molotof alabiliyor muyuz?
Found us.
Ah, shit, more of them! Plant some traps, gotta plant some traps.
O. Ne oldu öyle ya? Gene gidebilir miyiz oradan? Gidebiliriz sanırım ya. Yapacak bir şeyim yok şu an. Bu şekilde. Orası kapalı mı? Yok. Lan çekil. Şimdi sağlık kokteyli kullan. Canlılık kokteyli kullan. Merak etmeyin, az kaldınız zaten değil mi? Patlatıcı var mı? Molotof. Tamam. Yapacak bir şey yok. Böyle döneceğim.
Got a lot of ammo.
Şimdi abi çok da bir şey kalmadı. Hadi dayan ya.
Is that all of them? Oh, yeah. Oh, jeez.
Ne olur ne olmaz. Yapacak bir şeyim var mı? Boru bombam nerede? Ha. Molotof mu attım? Molotof değil, boru bombası.
Of. Daral geldi ama. Hiç yolunu değiştirme. İzlediğin yolu değiştirme ki. Molotof değil. Boru bombası. Bu kadar az kaldı. Bu kadar az kaldı dedim. Az da değil yani. Aa. Ulan. Ulan. Bu kadar gelmişken. Allah Allah. Nerede boru bombam nerede? Hiç uğraşamam. Molotofum da var. Devam abi. Aynı şekilde devam. Ne kadar kaldı bilmiyorum ki. Bir sürü az gösteriyor ama. İyice azaldı ya gerçi. Bitti mi? Of.
La yoksa daha sürü gelmedi mi? 121 metre diyor. Bir gidiyormuşum orada bir sürü daha varmış. Harbi güler miyim? Ağlar mıyım? Hiçbir fikrim yok ama çok keyifli arkadaşlar. Sadece <laughs> sürü kısmını oynamak için bile oyunu alabilirsiniz yani. O kadar değil. Mermi dur. Şuradaki öldürdüklerimizi almadık tabii bunları. Bir şey var mı bu içeride öldürdüklerimiz var. Ah, kapıyı kapatabiliyor musunuz? Ne oldu? Ha, biri varmış gibi patlattılar. Ya olmamış. Yapacak bir şey yok. Buradan inebiliyor muymuşuz? Neyse görev yerine gidelim ya. Mermi falan yok ama yapacak bir şey yok. Adamı arayalım artık buzur. Of be, boynum ağrıdı. Arkaya bakar kulaklık fırladı. Arkaya bakarken sanki ben kendim bakıyorum arkaya ki nasıl boynum ağrıyor anlamadım. Nasıl stres yaptıysam. Allah Allah.
Holy shit, Deke. Looks like I missed all the fun.
Yeah. Next time, I drive the truck. You fight the freakers.
Yeah, brother.
Okay, just pull it over there.
All right, you got it. <clears throat>
All right, that's it. Head back to camp. I'll meet you there.
All right.
And, Booze Man, drive carefully.
Havaya uçarsın çünkü.
What do you think? That I'm gonna blow myself up?
Aynen öyle sandık. Abi koca sürüyü öldürdük, 450 güven ya. Şaka gibi ya. Hikaye görevine gidiyoruz ayrı konuda. Ya şu bu ne? Burada da sürü var. Burada da sürü var. Bu ne? Pusu kamp. Buna gidiyorum. Ana göreve gitmeden şu ya 25.000 yapılır mı ki acaba? Başka görevler var mı? Bu da sürü. Bu sürü değil. Bu sürü. Ama burayı patlattığımda sürü geliyor.
Hastalık sahası. Allah Allah. Neyse bir gidelim ona da. Ana göreve.
Hey, Deke, you there?
Çok şeyse
Hey, Ricky, what's up?
There's still some work I need to do on the truck. I'll radio you when it's ready.
<clears throat> Thank you. Thank you. I'm ready when you are.
Deke, you sure you want to do this?
They're coming, Ricky. Unless we take them out first.
You're right. Okay, Ricky out.
kampa gidince fulleriz. Şuraya bir gidelim bakalım ne varmış orada. Yakın da halbuki ama. Ya neyse buraya kadar. Ne oluyor ya? Ses mes gitti.
God damn it.
Allah Allah. Yağmur yağıyordu. Yağmur durdu diye mi ses gitti? Aa ne güzel kayıyor ama. <laughs> Hop hadi bakalım. Cephaneyi fullleyeceğiz. Geldik.
Hey, look. Someone's here. Hey, Deke.
Ne oluyor? Oyun sapıttı arkadaşlar. Demoya girecekti, girmedi. Tamam, şu ganimetleri bir bırakalım.
Ah, Deacon St. John.
What's up, Joe?
Nice, good haul.
That's all I got.
Oh, okay.
Evet, oyun donuyor.
See you later, man.
Şu anda demoya girecekti herhalde. Demoya giremedi.
Deke, Deke, Deke. <laughs> What's been keeping you away so long?
Mermileri fullleyelim. Dolu.
Blair, you are looking fine today.
Ha. Heybe cephesi, cephanesi. Sağlık vermeyin bana ya.
Okay. <laughs> Don't be such a stranger.
Vay arkadaş. Niye böyle saçmalık oldu, yanımdan geçtik. Orada demoya girecekti, giremedi. Hızlı geçtim herhalde.
Hey, Deacon.
Allah Allah. Heh. Böyle demoya girecekti. Çok hızlı geçince giremedi.
Looks like everything's set.
Yeah. Ricky rigged this up for the steering wheel. We drive right up to the front door, jump, goodbye militia.
Okay, well, you sure you want to do this? I mean, it's a long way to drive with only one arm.
Asshole.
Look, Boozer, you and I both know this is probably a one-way trip.
Yeah. Then I won't have to drive back. Fuck yeah, I want this. Oh, but there's just one thing. Only a couple of bikers will pull a dumbass stunt like this.
Yeah. <laughs> Yani.
It's just us.
Yep.
We're gonna do this or what?
Goddamn straight.
Hadi bakalım. Ricky de geliyor galiba.
Looks like Ricky's coming after all.
What's up, Deke? Nice jacket. Looks good on you.
Ricky, Addie, I appreciate it, but Boozer and I, we gotta take care of some stuff.
Word gets around. Your speech touched more people than you thought, Deke. I told you, you can't do this alone.
Addie, this is crazy.
Oh, don't worry. They're not doing it for you. They're doing it for him.
For Iron Mike! Iron Mike! Iron Mike! Iron Mike!
All right, listen up. The plan is simple. Boozer and I are gonna hit the north gate. We're gonna blow it to hell. Now that's gonna pull everyone at the south gate. And what you gotta do is just follow Ricky. Yeah? Are we ready? What about you two? You ready? Listen, I'm gonna radio when we hit the bridge. Don't go in until then.
Okay.
All right! Let's do this!
Yürü be.
For Iron Mike.
For Iron Mike. Sürüyü hallettik. Neredeyiz şimdi? Kaydı durdurup başlatsak mı hemen tekrarında? <laughs> Değişebilir. En büyüğü geldi zaten. Dön dön dolaş. Zorluk bir yanı yok ama keyifli arkadaşlar sürüler. Gerçekten keyif veriyor yani. Odakla al. Bazen elin karışıyor heyecandan. Hayda. Oğlum intihar ediyorlar.
Hey, Boozer, we gotta jump! Hey, Booze Man, time to go!
We got one shot at this, brother! Damn it, Boozer. Go. Get your old lady.
Boozer!
Yapma be Buzman. Oğlum yüzme bilmiyor musun? X düğmesine. Omuz değişmek için nişan alırken X düğmesine basıyorsunuz arkadaşlar. Bu ipucu önemli bir ipucu. Buzur gitti ya be. Adam Buzur adam. Hadi bakalım, hatunu bulmak için tek şansımız var. Kaydı burada bitiriyorum ve hemen tekrarını başlatıyorum arkadaşlar. Acayip bir şeyler olacak gibi hissediyorum. Tam emin değilim ama sıfırdan başlatıyorum kaydı. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.